Herkese yeni bir günden selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün Nola'dayız. Gene Napoli'ye saçma sapan bir adrese yük boşaltacağız. Buradan yaklaşık gideceğimiz yol mesafesi on iki kilometre, on üç kilometre falan. Şu farlarımızı da yakalım. on üç kilometre ama gideceğimiz yere uydudan baktım. O kadar problemli bir yol görünüyor ki. Allah sonumuzu hayır etsin. Şöyle yavaş yavaş adrese doğru ilerleyelim ve bu macerayı da sizlerle paylaşmak istedim. Zaten en son bir tane video atmıştık. Buraya tır mı girer diye İtalya'da şehir merkezine girdim adlı başlıklı video. Ya bu Napoli, Salerno, Nola buralar işte
Güneydoğu yönünde iler.
<clears throat> problemli yerler tır için. Hadi açıl da abi, aman kupayı falan vuracağız.
Tam sola arttı. Dümdüz iler.
Ardından dümdüz ilerleyeceğiz de ben aynayı görmüyorum. Şuradan şöyle bakabiliyor muyum? Bir tane arabacık geliyor. Şundan sonra geçebilirim diye tahmin ediyorum. Evet geçeriz, tamam. Şuradan bir U atalım. Şu Bluetooth'un sesini de birazcık kısalım mı? Heh, ne diyordum? İşte buralar yük indirmek için problemli yerler. İtalya zaten genel olarak dar bir memleket olduğu için buralarda ekstra böyle aksiyonlu, maceralı, böyle heyecan dolu dakikalar bize yaşatıyor maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Adrese doğru şöyle ilerleyelim. Yaşadığımız macerayı da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Mübarek, mübarek yola bak yola, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Korkmayın, ben geliyorum. Tabela mabela olur takarız da. Lan doğru sen çadırı yırttıracağız, yırttıracağız dallara. Dağlarında kar olayım yar. Abla yanaş aşağıya.
iki yüz metre sonra sağ.
iki yüz metre sonra sağ diyor. Şu aracın çıktığı yerden benim sağa dönmem gerektiğini söylüyor. Ya hak diyeceğiz şimdi. Besmele'yi çekeceğiz, döneceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl döneceğiz.
Sağa dön.
Oraya ben nasıl döneceğim lan? Oraya ben dönemem ki. Yok abi, buraya tırmır dönmez. Yok, iyi misiniz siz? Yok. Yok abi, buraya nasıl döneceğiz? Buraya dönemeyiz ki biz. Biz buraya giremeyiz abi. Yürü ileri. Anan avradın iki kilometre yol uzattı lan.
üç yüz metre sağ.
Nereden uzattı yolu? Ta oradan döneceğiz, geleceğiz. İyi öyle yapalım. Oradan dönemeyiz çünkü. Oradan araba falan girmez. Gireriz, ileride sola dönüş var orada. Oradan dönemeyiz bu sefer. Kalırız orada, çıkamayız da anasını satayım. Hani Dorsayı orada sol arkaya atar girerim oraya girmesine de hiç gerek yok aksiyona.
Sağa.
Şu arabayı sola dallar vurup duruyor ya çadıra. İşte macera başladı. Buradan sağa dön diyor. Buradan dönebilir miyiz? Buradan da dönemeyiz. Devam et. Evet, biz oraya nasıl gideceğiz? Hakkımızda hayırlısı. Hadi bakalım. Hop, yolu ne kadar uzattık?
altı yüz metre.
Yolu nereden uzattı? Ne yaptı şimdi ya? Şurayı tekrar başlat konum ya.
Güneybatı yönünde iler. altı yüz metre sol. Sol.
Şimdi adres sağa döneceğiz. Oradan da buradan sağdan gideceğiz biz.
beş yüz metre sol.
Aynen, tamam.
Sağa.
Buradan gidelim biz. Oradan gidip nasıl olacak? Oradan gideceğiz. Arkadan öyle geleceğiz. Tamam. Öyle yapalım. Hiç gereksiz macera yaşamayalım. beş dakika on dakika geç gidelim. Sağlam gidelim. Şimdi orada gördünüz değil mi yolu? Ben oraya nasıl gireceğim şimdi? Oraya tır nasıl girecek yani? La havle, la havle. Allah vere de bir yerde kalmasak. Şu ileriden sağa dönünce inşallah oradan dönebiliriz. Girdik çıkamıyoruz, iyi mi? Ray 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 ram. Nereden dön diyor sağa.
Sağa dön.
Buradan bana sağa dön diyor. Döneriz ya İnşallah. Yani galiba. Ama nasıl döneriz? Şu yolu şöyle bir kapatacağım ben. Dayıoğlu yapacak bir şey yok. Şimdi dur, gelme, dur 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 dur. Hiç dinler mi anasını satayım? İyi dinledi. Kamera. Yes. Kamera YouTube. Yes.
Ah, fai proprio video in YouTube.
Yes YouTube. Bye. YouTube, YouTube'da. Dayıcım. Evet, evet, evet. Hadi biraz daha gayret. Hadi, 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 hadi. Kurtardık orayı. Aferin sana. Öyle git ki ben de şuradan bir dönebileyim. Vay arkadaş be. Gördünüz değil mi döndüğümüzü? <laughs> Ya Allah'ım. Ya bir de işin kötüsü trafik saati yani. Tam iş saati, herkes işe gidiyor, bir yere gidiyor. Ekstra bir problem yani. Ekstra.
Neyse hakkımızda hayırlısı. Ya şuraya bir <laughs> sağ salim varsaydık, ben başka bir şey istemiyorum. Bir de bunun çıkışı var. Neyse çıkmaya çıkarız. Hele şu arabayı bir indirelim de. Rahatça, daha rahat inşallah çıkarız. Çıkarız çıkmasına da nasıl edeceğiz, nasıl yapacağız? İleriden tekrar bizi sağa döndürüyor. Bakalım o yol nasıl? Oradan döndürüyorsun dayı, tamam. Daha sonra ne yapıyoruz?
üç yüz metre sonra sağa
Dur abi döneriz. üç yüz metre sonra da döneriz. Oradan tekrar sağ, oradan tekrar sol yapıp direkt adrese ulaşıyoruz. Bir de tıra serbest, yola bak, tıra serbest yani. Şuradan mı geçireceğim beni? Nereden sokacaksın?
sağa dön.
Nereden döneceğim oğlum? Sağa dönüş yok ki. Abi buraya tır girer mi lan? Vallahi gireceğiz, yapacak bir şey yok. Vallahi gireceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle şuraya biraz arabayı